Neredesiniz? Saat kaç? Trafikte sıkıştık. sormadan etmeden kaçıp gidiyorsunuz. Bir de üstüne şaka yapıyorsunuz öyle mi? Sadık Bey. İyi günler Mahir Bey. Ee, kusura bakmayın böyle habersiz geldim ama. Ee, Mavi okuldan döndü mü? Döndü döndü de şimdi dışarıda. Siz günleri karıştırdınız galiba. Siz Mavi yarın akşam alacaktınız. Yok onu biliyorum da. Ben bir Mavi ile konuşacaktım. Ama yüz yüze. Hayırdır inşallah. Yerini bekleyemedim ya. Mahir Bey, biz biz mavi alamayacağız. Nasıl? Bakın, bakın sıradan insanlarız. Yarın öbür gün ailesi gelip bizi bulursa biz biz başa demeyiz. Ben ben bu korkuyla yaşayamam. Zaten... Ya kardeşim sen ne diyorsun? O çocuğa ailen olacağım dediniz. Umut verdiniz. Olmaz öyle şey. Yarın akşam paşa paşa gelip çocuğu alacaksınız. <laughs> Ben kendim söyleyecektim Mavi'ye özür dileyecektim ama galiba siz söylerseniz daha iyi olacak. Ben özür dilerim. Ya Sadık Bey, Sadık Bey bir dur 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 ya dur. Bak ya o çocuk ilk defa birileri tarafından istendiğini gördü. İlk defa aile görüşüne çıktı. Yapma yıkarsın çocuğu. İnanın benim de içim parçalanıyor. Ama öyle bir sülalesi olan çocuğu ben hayatıma alamam. Olmaz. Bana bak kardeşim. O çocuğu almazsan eğer seni kara listeye alırım. Bir daha da evlat edinemezsin. Nasıl ya? Ayşegül Hanım bana öyle dememişti. Üç çocuk görme hakkımız var bizim. Bırak evet. onu. Bizzat ben kendim ilgilenirim. Aldırırım o kararı. Polis Daha bizim sıramız gelmedi ki. Siz bize el altından gösterdiniz o çocuğu. Ben de gider bunu söylerim. Ben de sizinle uğraşırım. Allah Allah. İstemiyoruz dedik ya zorla mı? Ya kardeşim. Madem tırsacaktın. Niye babalığa soyundun? Çocuk bak bak kolay mı? Sen neyine güvendin be? Ee, yeter ama be. Kendinize gelin. Siz ne hakla bana hesap soruyorsunuz ki? Allah Allah. Bu çocuk bana geldiğinde daha bebekti be. Düştüğünde, kalktığında, ağladığında, ilk de yani yediğinde ben vardım yanında ben. İşte bu haklı soruyorum sana. Yürü git. Bir daha emin olmadan hiçbir çocuğun günahına girme. Yürü git. Lan.